Merhabalar arkadaşlar, bugün piknik vlog iki çekiyoruz. Ne yapayım ben?
Sen ne yapıyorsun?
Evet. Nereye gidiyorsun oğlum? Dur. Ee, bugün
Nereye?
Ya bu başlamasın da.
yine bugün yine piknik yapıyoruz. Çok iz- çok izlendi, çok sev.
Başlamayı bilmiyor.
Geldik.
Ya parmağın gözüküyor, ne biçim kameramansın sen?
Oho tamam.
Tamam.
Ya dur ver bir. Merhaba arkadaşlar, bugün
Ya niye
Merhaba.
piknik vlog ikiyi çekiyoruz.
Merhaba.
Piknik vlogumuz çok izlendi. Bugün ikincisini çekiyoruz.
Evet.
Yani ikincisi dediğim tekrardan. Piknik var. Ya tiplere bak, ne gülüyor. Ne gül çekme bunları.
Bugün gelen bir kuzenimiz var.
Evet.
Merhabalar.
Kerim Sunar diye bir kanal var. Abone olabilirsiniz.
Yeni şahıs.
Alın.
Gel siktir.
Ya yürü.
Ver. Ver kamerayı ver.
Şimdi yola çıktık.
Arkadaşlar, Batman'ler rüya oldu.
Ne diyorsun oğlum?
Ne alaka?
Spiderman'ler de.
Bugün Esma Hanım yanımızda değil.
Evet.
Evet. Evet. Parası olan oruçlu, oruçlu imanlı Esma.
Esma yerine Kerim var. İmam mı?
Tamam ver.
İmanlı.
Şu an kamera bende ve gidiyoruz.
İman bayıldı.
Çökerken sahile.
De.
Sahile.
Çökerken sahile.
Çökerken sahilde.
Gece dindi bir duman.
Gecesi sinsi bir, gecesi
Gece
Gece sindi bir duman.
bir, gecesi sinsi, gecesi sinsi bir duman.
Gelsin lan. Öf.
Tamam hemen kamerayı. Woo, ben buradayım.
Ee, markette tekrardan.
Arkadaşlar Batuhan'ın
Ya bir sus.
Markette tekrardan görüşürüz.
Arkadaşlar.
Hayır ya, böyle devam edelim.
Arkadaşlar birisi demiş kral öldü. Kral geri geldi.
Ya söylemeyi bilmiyorsun. Biri demiş öldü, şimdi aslında kral geri döndü.
Yok ben demek istemedim, ben başkasına.
Ay le le le.
Mıstik sen bize laf atmıştın. Laf at, bize laf atana gelişi havada kalır ha.
Bu, bu arada biz o videoyu Musti'den gizli yaptık.
Oley.
Musti uyuyordu.
Arkadaşlar ona troll yaptık.
Wow baby bir yürüyor.
Aa, arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Geçen burada bebişin ayağına iki kez bok değdi.
He. Öyle değil.
Oh my god.
Oh my god.
Oh my god bok.
Bok. Her bebişin ayağına batan bok bugün batmadı.
Biz şu an biri tek ikideyiz. Anladınız?
Hı hı.
Aynı şeyleri söyleme.
Arkadaşlar bebiş.
Gel sus lan.
Anlamadım.
Wow, Bim orada. Yolumuz görünmüştür.
Ben Memati'sine.
Memo
Ya nereye git lan?
Ben Memati.
Ya.
Ertuğrul Park sitesi benimdir diyor birinci bölümde.
Yani. Küfür edecektim.
Evet, Ertuğrul Park benimdir.
Küfür edecektim hıçkırdım.
Roblox'umu geri ver ver ver.
Sus.
Ertuğrul Park benimdir.
Yani ya tamam. Ya.
Üretme.
Başkanı da benim.
İmansız.
Nebiden ders al.
Benim üstümde.
Ertuğrul Park sitesi.
Düz görüyor musunuz?
O görünmüyor lan. Dur. Ya
Haydi filmde görüşürüz.
Hadi ilerleyin.
Hadi hadi ya.
Filmde görüşürüz.
Woo, merhabalar.
Menemen Spor. Görüşmemek üzere. Menemen Spor.
Merhabalar. Ya bir dur. Ee, merhabalar. Tekrardan.
Arkadaşlar hangi takımlı olduğunuzu yorumlara yazın.
Bir saniye bir şey gördüm.
Galatasaray.
Bir şeyi gösterip gelebilir miyim?
Değil mi? Kimse.
Siz burada kalın, ben iki dakika gidip geleceğim. Peki burada.
He tamam.
Arkadaşlar burada ee, bir araba var. Şöyle dikkatli çekim yapalım.
Sabrı final final kiloyu göster. Gel gel gösterelim. Bak çekil lan. Ay burası nereye gidiyor?
E burada bir şey yok ki. Woo, çektim. Bir de bunu çekelim. Tamam, bitti.
Arkadaşlar şimdi.
Abi orada dedi ki bu arabaları da çek, onu çektik.
Ne? Ne?
Biz niye böl bö bölge hastanesinin dibinde değil de dibinde değil de.
Salih betonu çekme lütfen.
Eğer he?
Bu arada plakayı gösterince ne oluyor ki?
Betonu çekme bizi çek.
Yok bir şey yok. He?
Plakayı gösterince ne oluyor ki?
Aslanım.
Bilmiyorum.
Şimdi. Plaka Duma.
Ha, iki o inek boku.
Abi yol ver. Yol ver.
Salak.
Abi gösterin.
Bim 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 kalbim de benim. Bu ne?
Ha, beni göster.
Dur dur ben seni Bimin kapısının önündeyiz.
Mirza abi. İçeri gidiyoruz. Gidiyoruz.
Evet. Merhaba. Poz ver bakalım.
Kardeşim senin adın Minnoş mu? Kardeşim sana
Evet girdik. Dur.
Hayır markette ver.
Hayır.
Ver. Evet burada e, kanalı kapanan bir... Ben az önce Mirat.
Arkadaşlar iki kanalım da kapandı, kanalsız kaldım.
Az önce Mirat nasıl oluyorum? Mirat Ulutaş.
Arkadaşlar yeni kanal açacağım.
Gel de gidin de. Öf.
Ya Maya ne istiyorsun?
Mahinur. Sana devredeyim mi?
He, ver. O, merhabalar.
Allah.
Ben, ben bir tane bundan almayı düşünüyorum.
Bay, bayramda şeker lazım bize.
on liracık.
Bayramda bize kırk yedi T L'yi tam bir bu kazık.
Bir saniye lan.
Abi ben marshmallow
Yo bu yanlışmış. He bu on iki liraymış. Pardon karıştırmışız.
Marshmallow.
Neye var içinde?
Tam bir kazık. Abi.
Jelibon değil, jelibon değil, jelibon.
Haribo, Haribo.
Bakalım. Oha.
Ne? Haribo otuz yedi T L.
otuz yedi lira bu.
Alamayız.
Kazık. Kazığın kralı. Yavaş yavaş poz ver. Çok garip. Kola. Zereye kola almam. Biz kolay kolay. Bunun yerine iki lira ekleyip şundan alsana.
Alayım.
Geçen sefer. O on beş liradır, bu on sekiz liradır.
Ben şundan var. Ben şundan var.
sekiz lira.
Abi gel.
Bu beş lira falandır. Ne alacaksın?
Bir şey alalım.
Oh my god, en sevdiğim.
Arkadaşlar benim yiyeceklerim.
Abi lan beni benden çalmış onu. Miner gel şunları tut.
Arkadaşlar ben ben bunu Salih'den çaldım.
<laughs> Ben geçen aldığım bir tane ondan bir tane de şeydi. Burada görüşürüz. Evet kardeşime aldığım şeyler bunlar. Ha şimdi kendi alışverişimde.
Benim
Ben yine kendime tantuni almaya gidiyorum. En sevdiğim şey.
Ya bizim o benim o güvene borcuna güvene borcuna ödemem lazım.
Senin.
Bardak almıştık ya.
Bir lira. Boş ver adam dedi öylesi de bedava olsun.
Güvene on lira borcunuz vardı.
on lira. Ben kendime bir tane de çitoz mu alsam?
Bari bana sana borçlu olayım, bana güvenen bardak alır mısın? Arkadaşlar
Ay.
Burada görüşürüz. Wow, yerden çekim başlasın. Miza Affan Ulutaş.
annem annemin telefonda kanal yaptım ben. Beni izliyor musunuz? Abi gel. Anladık bizi.
Bir şey söyleyeceğim. Biz, bir dakika gel be.
Ne?
Bizim videomuzdan sonra hani bu yediydi, bu altı buçuktu ya. Bunu zam getirmişler. Bu da artık aldı.
Bebiş kendime bir tane çiğ köfte alacağım.
Çünkü Haberin olsun.
Woo!
Haberin olsun.
on yedi lira.
Ablam yiyeceğim. Müge nerede?
Harbiden lan Müge.
Müge nerede lan?
Abim de nerede?
Abisi mü... Gelin bir bakalım kasadan Müge bunun parası. He Müge kasada bebiş koş.
Abim nerede? Ben gidiyorum.
Allah.
Abim kaçmış.
Oo, hayır abisi. Bilge. He on yedi lira, lira olandan al. on yedi lira olandan al. He?
Niye?
yirmi yedi lira fazla değil, akıl kıtı.
Ben ben bunu alacağım.
Abim şey vermiş.
Tam on yedi lira. Tam ona.
Müge'nin parası yetmemiş.
He?
Güzel mi tabii?
Evet no, normal.
Abi Müge kasada kalmış.
Müge, Müge'ye bağış yapalım.
Normal.
<laughs> Müge'ye bağış. Geçen sefer geldim.
altmış sekiz buçuk beş senin paranı al ya.
Oha bebi senin paşa parandan yirmi lira harcayacağım.
Bebiş bitmiş, bebiş bitmiş.
Hadi yavrum.
Lan.
Come to Dubai. Her zamanki gibi sakız olmazsa olmaz.
Bak Fatima mal, Fatima diyorum ayağımı.
yirmi iki lira.
Bey balon.
Saçma.
Kardeşime aldım bu link. Bir, bir tane bundan.
Oo, bir tane bundan.
İçinde sekiz tane falan var. Bir tane de sarkurak kurak. Benim aldıklarım da kendime.
Abi balon oluyor.
Bir tane çiğ köftecik. Bir tane tantuni.
Ben de bir tane sakız aldım.
Bir tane de bundan.
Senin Anca bu içecek bana yeter arkadaşlar.
Musti
Çok pis başım ağrıdı.
Firs, Firs ve Bey balonun arasında kaldı. Bence Bey balon al. Çünkü
Yok benim benim olan nerede lan? Ya benim ondan çok midem bulandı. Hep yiyorum.
hmm, çileklisinden al.
Of ya.
Muslu?
Hı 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 hı.
Hepsi bir mi?
Hı hı.
Abla, abla YouTube.
He abla bu benim değildi. Bim'den çıkış.
Aa yazmışım.
Wow.
Gelmiş.
Aa, yavrusu varmış bu kedinin.
Aa!
Yavru kedi kaçma. Wow.
Kedi delidir hayatınca öldürürler.
Merhabalar. Wow, ne yapıyor? <laughs> Saldırmaya çalışıyor.
Arkadaşlar bu bu de benim arkadaşım.
Gariban Musti'nin son haller. Burası benim yerim.
Hayır öyle şey söyleyeyim hadi. Ben
Biraz geç kendi yerine kalk.
Herkes kendi yerine, o zaman ben buradayım.
Kalk.
Yo ben buranın.
Gel.
Ben de yan yana oturuyorum.
Ben de ben buradaydım.
Salih gel.
Ben
Ben buradayım.
Gel çıkıyorum.
Buradayım.
Gel sen.
Arkadaki ekibe bakın gençlik. Kötü dinlemek aklımıza.
Gel.
Ben tutayım. Sigma benim açmamı istiyor.
Niye alışveriş peşinde? Ne kadar sürdü?
İzle.
Ne kadar sürdü?
Dur.
Şu an tek elini göstereceğim Salih. Seni göstermeyeceğim.
Burada bunun sosu var. Burada sosu.
Açtım. Sigma.
Allahu Ekber.
Bana ver.
İmanlı Salih.
Hı. Bas.
Arkadaşlar Salih'in gözü iltihap kaptı.
Aç. E, elim gitti elim.
Sakın öksürme.
Açamadım.
Mirat'ınkini ben açtım ha.
Benim de yok.
Benimki ne? Sıkış sıkışız vallahi. Sen niye buraya geldin?
Maşallahınız var. Bu nedir? yetmiş iki sülalem gelmiş.
Dur hikayeyi anlatıyorum bir susun lan. Bakın şimdi. Bir tane çocuk varmış. Böyle e, oyunlarda böyle çok haşır neşirmiş, tamam mı?
Dur gerçek mi?
E, şimdi o çocuk hep oyun oynuyormuş.
Ama bundan alabilirim.
Allah Allah. Değil miyim bilmiyorum.
Neyse ailesi de bunu uyarmış. Demiş kimseye adres, kimseye konuşma, kendi bilgilerini verme, ismini ismini verme.
Ara. Yok Ben benim de var.
Neyse bu çocuk oyundan çok iyi biriyle tanışmış, böyle arkadaşı olmuş. O çocuğun da doğum günü yaklaşıyormuş. Doğum günü şeyini arkadaşıyla konuşunca arkadaşı demiş ki adresini ver
Salih. Salih.
Ve.
buluşalım. Neyse çocuk vermemiş demiş ailem kızar bilmem ne. Sonra demiş ki aile, adresini vermiyorsan e, buluşmayacaksak adresini ver sana şey atayım. E, en sevdiğin oyunu vereceğini söylemiş. Çocuk ilk önce yok mu falan deyince en sevdiği oyunu olunca vermiş adresi, tamam mı? Doğum günü günü okuldan gelmiş, yatağın üzerine oturmuş, böyle ev çok sessiz, tamam mı? Böyle anne baba diye bağırmış. Sonra böyle karanlığı içinden bir tane kafa gibi belirmiş, annesinin kafası. Sonra annesinin böyle sesi biraz e, kalın gelmiş. Demiş ki ben sana kimseye adresimizi verme demedim mi demiş. Sonra babasının kafası da üstten gelmiş, demiş ki işte adresimizi vermenin e, şeyi budur. E, nerede? İşte adresimizi verirsen bu olur demiş. Sonra iki kafada böyle kesilmiş kafalar yere düşmüş. Sonra o karanlığın içinden iri yarı böyle hayvan gibi bir tane adam gelmiş.
He aba gibi.
Yok lan. Ee, böyle hayvan gibi bir tane adam gelmiş çocuğu da. Neyse sonra ta- adam tam evden ayrılacakken bir bebek varmış. Bunu bu arada bu hikayeyi bir baba e, Ferhat diye bir baba e, karısı ölmüş çocuğunu anlatıyor.
Lanetli bebek.
Tamam mı? Çocuğun ismi Mert ve korku hikayelerini çok dinliyor. Neyse. E, işte o, o adam tam ayrılacakken bir bebek sesi duymuş, ağlama sesi, bebek de sanki
Bu arada arkada ee, kedi bok yapıyor. <laughs>
korktum bir an, dedim arkada ne var? Neyse. İşte o bebeğin sesini gitmiş, bebeği kucağına almış, o bebeği kucağına alınca tüm öldürme hissi falan canliliği gitmiş. Sonra işte o bebeği alıp kendisi yetiştirmiş. Sonra işte bu Mert babasına soruyor, diyor ki bebeğin ismi ne olmuş? E, Ferhat da demiş ki bebeğin ismi Mert'ti.
Ben çekerken sahile. <laughs>
Bir tane daha var, bu gerçek.
Ya tamam konuşma yeter. Üf, bir zıkkımlanamadım abi sizi çekmekten.
Ya söyle lo söyle.
Musti sen çek artık.
İsrail malı.
He.
Terbiyesiz.
Arka, arkadaşlar kim biri izleyin görürsünüz Musti orada pizza yiyor.
Bana bir tane ver lan.
Abi ben istiyorum abi.
Kim bir mi? Ya da git lan. Neyse ben çekiyorum. İkinci hikayeyi anlatıyorum. İyi dinleyin.
Bu videoyu kendi kanalıma atayım mı?
Yok lan benim videomda.
Tamam iki videoyu da atacağım.
Ya da git lan. Bakın anlatıyorum ikinci hikaye. Bu gerçek bir olay. Böyle e, bir evli çiftin bir tane çocuğu varmış. İşte adı Mehmet olsun.
Sen.
Ne ben biliyorum.
Hayır sus be.
Hacı Ahmetoviç.
Bunu, hayır, bunu TikTok'ta bir tane kadından duydum. O anlatıyordu. Neyse. Bu haberleri çekmemiş bir olay bu arada. Neyse o işte alt komşularının böyle taşınmışlar başka yere. O ev boşmuş, hmm. tamam mı? Sonra bir gün o evin perdeleri takılmış, demişler ki işte burayı biri taşınmış artık. Neyse bir çocuk bir kadınla e, çocuğu gelmiş, demişler ki biz yeni komşuyuz, buraya yeni taşındık. O bu da oğlum Ali, işte onun e, onun doğum günü partisi var.
Tamam.
Sizi de çağıracağız yarın e, saat yedide. Tamam mı?
Vay Allah'ım okula gidiyorlar.
<laughs> Hayır saat yedide öğle, akşam mı öğlen mi öyle bir şey.
Hmm.
Ya da bu sabah da olabilir bilmiyorum. Neyse saat yedide
Biz ki sabah yedide Granny ile birlikte alay çekecekler. Bu nedir?
<laughs> Ya dur lan. Ee, sabah yedide işte oğlum, e, beşte geliyorlar, diyorlar işte oğlunuzu getirin, bizim arkadaşlar, bizim oğlumun arkadaşları geldi falan demiş.
Gel yere düşmüş.
İçeriden de böyle çocuk sesi, müzik sesi falan geliyor.
Koyuyorum.
Diyor ki biz de sonra siz de iki saat sonra gelirsiniz deyip oğlu al, oğlunu almış, kadın oğlunu almış götürmüş kendi evine, tamam mı? Kapıyı kapatmış. O kadın da bekleyememiş, yarım saat sonra işi bitince hemen gitmiş o eve, kapıyı çalmış çalmış, kimse açmıyor. Çalmış çalmış, kaç kere çalmış yok. Akşam olmuş, kocası gelmiş, kocasıyla birlikte açmaya çalışmışlar, yine açamamışlar, polisi çağırmışlar.
Senin şunun var lan.
Polis kapıyı açmış, ev bomboş.
Granny ile şey halay çekecekler.
Hayır hayır. <laughs> Ev bomboş. Sadece perdeler takılmış sanki biri taşınmışmış gibi görünsün diye. Evden çocuk sesi ve e, müzik sesi sistemi var, tamam mı? Yani o sesler geliyor, bilerek yapmışlar. Bir buzlu küveti içinde ev bomboş. Ha, hiç eşya meşya yok. Yerleşmemiş kimse. Bir buzlu küveti içinde çocuk yatırılmış, ölmüş, bomboş şekilde ve bu gerçek.
Ne zaman yapıldı?
Organ mafyası gelmiş.
Bilmem.
Organ mafyası.
Yani bilerek yapmışlar bu arada.
Bu arada burada çok sansür koyacaksın ha.
Bu arada benim bugün organ mafyası kaçırsa pişman olacağım. Adamları batırır. Niye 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 açmadın?
Anne.
Bir de bunu çek.
Selamünaleyküm.
Aa düşmüş. Artık haram olduğu için.
Çeksene.
Altına kuşağı akıl tutar.
Neyi çekeyim gerizekalı?
Bu arada Musi bir tane yerine sen burayı kes, bok açılır.
Hiçbir şey görünmüyor.
Biz görünüyoruz ha?
Bok açarsın.
Açarım açarım söz.
Ama biliyorsunuz ki bebişin birinci piknik piknik blokta bebişin şu pantolonu boka değmiş.
Jelatini çıkıyor. Açarsan bu arada dünyanın en şanslı. Oha Musi ne kadar çok kolay açtın. Bu normalde açılması imkansızdır.
Hmm.
Tamam susun be. Öf.
Ama inek bu.
Yemek yiyoruz yemek. Neyli lan?
Nimet, nimet yiyoruz, nimet.
A- Arkadaşlar Salih İsrail malı almış Aslı.
Abur cubur yiyoruz. Nimet değil bu.
Yes.
Bana gelmiş diyor.
E.
Bak bilmiyorum.
Daha şekerini atıyorum.
Leys leys.
Bir de erkek adam İsrail malı almaz. Ama Mirhan ben tansiyon aldım. Bakın.
Hı?
Ben de tam aldım.
Sanki biz almadık. Hepimiz tantona aldık.
Abim ama abim dışında.
Ben almasaydım.
Oğlum.
Yo ilk ben aldım.
Görüyor.
Çek lan eline.
Arkadaşlar bizim
Geçenki bölümde ben senden kıskandım, o yüzden bunu aldım.
Ben bunun tadına bakmak
bizim tantona dediğimiz şurada Titon yazıyor. Bunlar tantona dedi.
Sende var.
Ay ay.
Ben sana çizik almadım mı?
Arkadaşlar kanalıma abone olun.
Aldım
Al
Abone kanalıma.
almadım.
olmayın la.
Aldım.
İğrenç içerikler.
Nerede? İşte. Bitti o zaman.
Bakın.
Bunu
Benim nerede?
Anlatıyorum. Telefonu alıyor, şarkı açıyor. Ne mama hareket yapıyor.
Onlar kardeşler.
Kim?
Veremem.
Bu. Benim videolarımdan daha çok izleniyor. Nasıl oluyor bu? Gece düşüyor. Benim sabit kitlemiyorsun istiyorum. Yani şey gibi Enes Batur falan.
Bak sen
Mal ne yapıyorsun arıyorsun?
Arkada.
mister Beast'in her videosu milyonlarca izleniyor. Niye? Adam keşfete düşmüş hiç tanımıyorum ama keşfette bir tane adam diye mi tanıyor? Yo, mister Beast yeni video atmış izleyelim diyorlar. Ben öyle istiyorum. Derler mi? Pamuk şekeri otuz bir otuz iki video atmış izleyelim.
Arkadaşlar bunun kanalına aboneyseniz abonelikten çıkın. Neden söyleyeyim mi?
Sana lan senden.
Arkadaşlar
Bak mal. Sana ne? Gerizekalı mal.
Arkadaşlar dans ediyor, üç yüz aboneye ulaştı. Dans ederek nasıl üç yüz aboneye ulaştı?
Tadı iğrenç. Bunu
Yemiyorum ama.
yiyeceğim.
Abi keşke sen de bana bundan alsaydın.
Almıyorum niye?
<laughs>
Bana bir tane ver Salih.
İlk yediğimde
Kameramı sabotaj etme. Git. Git.
Niye basıyorsun insafsız?
bu arada ilk yediğimde ilk yediğimde tadı bok gibi oldu ama yerken tadı çok güzel oldu.
Ma.
Bu.
Ben yiyeyim Salih.
Bak bu tadına bak. Sonra devamını getireceğiz, çok güzel oldu.
Bana da.
Gel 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 bak.
Oğlum bunu içince üşüyorum lan. Sen demedim mi
Allah Allah.
Yo bence de yiyince istiyorum.
benimle bir daha konuşma? Osuruk sesi çıkıyor.
Ben direkt
Ya Müge sus sus ya. Evet. Adam gibi bir vlog çekemedik. Buraları keseceğim.
midem havaya değil uzaya çıktı, bu nedir?
Oğlum bu ne sestir lan?
Ya kamyon.
Silen kafa geliyor.
Senin ben ananı bacını karını teyzeni.
Hayır hayır.
Silen kafa geliyor.
Ya oğlum bak. Hepiniz.
Musti Musti. Yüce Honos ile Selena B S oynuyor.
Olma ya.
Selena mı?
Yok Melena.
Mayur dün izliyordum.
Dele.
Lan ne yapıyorsun?
Selena, Selena gel bunları temizlesene.
Kalk.
Mal şey dökülecek tantuni.
Selena, Selena dünyaya gelsene.
Bak.
Abi. Benimle oyun oynayalım.
Ya susun, Allah rızası için susun ya. Öf.
Al şuna koydum biraz git ya.
İçine ettiniz bu arada. Şu vlogtur, pikniktir bilmem ne.
Saniye, saniye. Saniye abi abi.
O zaman bir dahakine küçükleri getirmeyelim.
Abi yemem.
Hı?
Ben bir şey yapmadım.
Yemem.
Bakın şurada.
Git istediğin bir şeye bağlı.
Bir dahaki e, piknik yaparsak gelmeyecek kişileri söylüyorum.
Git bebişe ver. Bebiş yiyeceksin. E, bunun içinde var.
Mahinur, Mirza, Müge.
Hı. Al.
Niye?
Ne?
İnşallah gelmem.
Hı? Bu ke kendi çitozundan koydum.
Kimin? Rüyamda gör.
Duydun değil mi?
Ha?
Bir daha piknik yaparsak Mahinur, Ma bebiş geliyor bir şey yapmıyorlar.
Mine.
Mahinur, Mirza, Bebi, Müge.
Zaten ben bunu sadece bu seferlik getirdim.
Rüyamda görürsün.
Aa, sözüm vardı.
Gelirim.
Mal mal hareketleri var. Bunun da bağırma bağırıyor, söyle söyle kuzu ko.
Bu benim yüz liramı harcadı bir de.
Rüyamda görürsün. Ben yok ama.
Rüyanda görürsün.
Tut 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 tut. Abi.
Geleceğim.
Bu senin mi benim mi?
yirmi lirası vardı, elli lira harcadım.
Sen almış mıydın? Hı?
Evet aldım.
Sen benimki mi açtın? Benimki neredeydi lan? Ha benimki burada.
Selena.
Ya bu çok fazla, ben bunu bitiremem.
Sen çocuk. Ha, gelmeyecek benim.
Her yeri çöp bıraktık bu arada.
Kay lan. Lan.
Şu an yemek yiyoruz. on beş dakika bak. Sabahtandır yemek yiyoruz.
Nasıl vermem.
Müge bana bana bağırma.
Al şunu. Bu benim.
Gelmez bize.
İşte burada. Böyle olur.
Hayır. Şeydir benim çitozumdandır.
Ee, biraz reklam yapalım. Titon alın.
Gelmezsen böyle olur.
Titon Ice Tea.
Ay bunu
Tadı muhteşem.
Yiyeceksin benim çitozumdan.
Ve sadece on sekiz buçuk lira. Hemen alın. Titon, Titon.
Sadece on beş lira hemen alın.
Ya siktir.
Ya yürü git, o iki lira ekleyip bunu alsam yemin ederim o kadar para vereceğim ki.
Arkadaşlar bu kazıktır kesinlikle.
Bu arada
on beş on sekiz iki lira.
Bir şey diyeceğim. Videonun sonuna kadar akıllı olan e, diğer piknik vlog gelebilir.
Ben on yedi lira mı oldu?
tamam.
Bu arada şey e, isteyen var mı benim çitozumdan?
Yok ben, ben benim zaten bu.
Ha senin tutosun var mı? Bir de.
Bir de içinde birazcık ondan da var.
Ya bir biz, biz görünmüyoruz.
Bakın.
Biz görünmüyoruz yiyeceğim.
Ben ne zaman bu za... Ya da git lan. Ben ne zaman bu zalimlerle bir şeyler yapmak istesem, ne zaman bunların yanına gelsem geliyorlar diyorlar.
Ver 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 ondan da.
Video çekelim. Kim dört, kim üç, kim beş, yetmiş yedi. Yeter ya. Dedim biraz tatil yapayım. Kaç gündür video çekiyorum, operasyondur, kimdir falan. Uza yeter ya, git lan.
Bir de kamerayı bana verin kamerayı ben tutacağım.
Bunlar uslanmıyorlar. Ya hayır.
Hiç kimse gözükmüyor ki.
<laughs> E arkamıza geçin.
İzin veriyor musun?
Mirza ne yapıyorsun?
Hmm,
İki lira atıyorum, kim alacak?
Ben, ben aldım.
ben Bir lira aldım.
Bir lirasını ben aldım.
Hey hey fuck it bitch.
Hayatımda ilk defa bir lira gören çocuklar.
Bir liraya aldınız ya, bizden uzak durun.
Yok. Selam.
Ver bir liramı.
Niye?
Bizden uzak dur.
Tamam bekle. Vereceğim.
Al bir liramı
Merhaba. Aa, bir lirana kalmamışız.
Bu kim lan? El, elli kuruş verdi.
Kalmamış. Bir lirana, bir lirana attılar yere.
Müsi müsi.
Ne?
Bir lira.
Misafirlerimiz var.
Oo merhaba gençler.
Hayır, bunu onlara ve sana vereceğim.
Video çekiyor. Yalnız video çekiyoruz. Görünmek istiyor musunuz?
Al.
Görünmek istemiyorsanız da size verebiliriz.
Tamam hadi gidin buradan o zaman. Alın gidin.
Yo niye?
He?
Kalsınlar. Kalsınlar.
Yok şuna video çekelim.
Düşmek istiyor musunuz? Gelmek istiyor musunuz?
Burada kalacak mısınız yanımızda? Tamam o zaman gelsinler, ne olacak?
Ama video çekiyoruz ya anne.
Video çekiyoruz. Videoda görünmek istiyor musunuz? Videoda görünmek istiyor musunuz?
Ama bence görünmeyin, anneniz kızar. Kimin kızısınız?
E, annemin.
Annemin. <laughs>
Yani annenin adı ne?
Tamam zaten bizi gösteriyor.
Bırakmışsın parkta yesinler bence.
Merve.
Hı?
Merve. Merve.
Merve.
Merve.
Merva. Merva mı?
Merve.
Merve Merve.
Merve.
Merve Merve. Merve.
Merve kimdir?
Hı, bilmiyorum.
Arif. Arif.
Sen tanıyorsun Merve
Parkta yiyin bence.
Arif'in annesi.
kimdir?
He? Hem oynarsınız parkta.
Arif'in annesi.
Merve'yi ben nereden bileyim?
Arif'in annesi alakayı da gitti.
Tamam hadi parka gidin.
Ama gel. Parkta çok sıkıldık.
Tamam sıkıldınız o zaman kal.
Tamam hadi parkta yiyin.
Ya kalsın boş ver de. Bir de görünmesinler isterlerse.
Abi ya da şunu yiyin.
O benim.
Şu arkamıza gelmeyin, oradan konuş konuşabilirsiniz.
Al be.
Şu an biz video çekiyoruz.
Peki. Kayıtta mı lan?
Aa haram o.
Oha.
Gittiler gittiler.
Fındık fındık
Haram oldu.
Ne aram oldu gerizekalı.
kremalar. Kremalar. Ben kremımı eve bırakacağım.
Ben bunu... Evet ben bir kuşum.
Yengemize
Ben bir kuşum.
yengemi, yengemize iki
Cigara, cigara almayacağız. Cigara başka bir şey biliyor musun? Sigarayla cigara aynı şey değil.
cigara ne ki?
Sansür kocam.
Bu arada bizim şeyde kim üçte demiştik ya ben bir yerde.
Harbi bu arada. Kim üç değil, hayır. Şey.
Kim de, kim üçte o şey oh my god bunlar neye benziyor, uyuşturucuya benziyor demiştim.
Ha. Hayır o değil, o değil, o şey Çalık ailesi oğlum.
Çarık ailesi değil.
Hayır Çalık ailesi.
Çarık, Çarık ailesinde de var da ben söyledim bir yerde.
Yok bu arada ne alaka? Sen neredesin lan?
He?
Sen neredesin?
Kim için Muhammedler vardı ya.
Ha. Şu sihirli kutudan aldık, bir şey çıkar mı? En, en abiyi görmeden seçtik biz.
Ya
Ne geldi?
bir bok da gelmedi. Bir de on beş lira verdik buna.
on beş yok, yüz verdin. Verdin yüz diyorum ya.
Ya hayır, üzerindeki şeyler bunlar gösteriyor.
yirmi verdin. Ne kadar ne çıktı ki?
Bir tane bundan. Bir tane asker. Hangi futbolcu? Barış Alper.
Bakayım.
Alsan Galatasaraylısın.
Barış Alper çıktı. Ke Aa, ha dedim arkasında Arda, Arda Güler mi var acaba? Bu arada Barış Alper'i seviyor musun?
Bilmiyorum, çok gıcık geliyor bana.
Diyorlar bir bağırıyorlar ağla Fener bilmem ne.
Bu arada Nihat da öyle.
Harbim bizim Mirhat da öyle. Ya çocuk bak düğünde e, Galatasaray formasıyla uyurken Galatasaray, bayramda bile Galatasaray formasıyla gelmedi mi?
Hı.
O evet.
Hı hı.
Dışarı çıkıyor bu Galatasaray. O da Galatasaray, o Galatasaray. Icardi aşkın olayım, sana layık düşler. Oo.
diye bağırıyor.
Hayır.
Ben, e, en sevdiğim, bu arada en sevdiğim taraftar diye sev- bakarsam ya Trabzon'dur ya da ona.
Ya Trabzon nedir o? Trabzon bizim maçta bize saldırdı. Osayi Samuel hepsini dövdü.
Ha Tra Yok lo Tra pardon Trabzon değil lo. Şey Beşiktaş Beşiktaş.
Beşiktaş, Beşiktaş'ta şeydi ya.
Ne adam gibi.
E, sizin sizi beş sıfır yendiklerinde şey yaptı.
Yani bizim sınıfta.
Sizi sahaya kilitledi.
Bana ne? Neyse bizim sınıf, e, bizim sınıfta bir tane çocuk var beş sıfır beş sıfır deyip duruyor. Tamam elli görüyor çocuk diyor ki bir şey hatırlattı mı? beş sıfır. Diyor bak araya çizgi koy beş sıfır oluyor. Derim siktir git. Gerçekten çok gerizekalı ama Beşiktaşlılara bir saygım var. Adam gibi adam. Şey vardı bir tane video var diyordu e, abartma iki, iki bin kişi aynı aynı anda e, aynı şey diyemez. Böyle gol atıyorlardı. Sansürleyeceğim. Hepsi aynı anda.
Hatta biz niye bu videoyu çektik?
Ne bileyim lan. Ekleriz.
Şu
Ben gencolarla beraber iki paket. Şu an sansürleyeceğim burayı. Ama ses, sesimi değil.
sigara.
Şu an görüntüyü sansürleyeceğim. Evet görüyorsunuz. Herkesin içtiği, herkesin içtiği böyle dakikalarını sansürleyebilirim. Zıkkım için. Yemin ederim o kadar iğrenç bir şey, kendinize zarar veriyorsunuz.
Allah.
Ebesinin. Yo o da on dört yaşında.
Tamam, biliyorum.